Herkese çok şükür bir arkadaşlar çok çünkü böyle sizlerleyiz dostlarım, yaşasın. Arkadaşlar bugün dostlarım çok çok eskiden oynayayım arkadaşlar. Kaslı bir hapishanesi dostum, dev kaslı bir hapishanesi dostlarım. Dostum zaten dev kaslı bir hapishanede kaçacağım arkadaşlar ama bekleyin dostlarım. Bu hapishaneden kaçmayacak arkadaşlar, video like'ını kabul ediyorum sayfasına yaz dostlarım. Şimdi arkadaşlar ben size mantığı anlattım bakın. Burada benim üstüme 1 milyon Roblox ödül koymuş arkadaşlar. 1 milyon Roblox arkadaşlar beni yakalayabilir. O yüzden ben kendim saklamam gerek. O yüzden buradan ücretsiz morph diye arkadaşlar. Evet şu an arkadaşlar görüşü kaslı bebeğe dönüştüm arkadaşlar. Daha önce bununla ilgili shorts'um var bilirsiniz zaten arkadaşlar. Dostlar kaslı bebek olarak buradan kaçmam için çünkü kendi kostümüm arkadaşlar bakın burada 1 milyon Roblox ödül koymuş arkadaşlar. Ben polis gelmek için bu kaslı güçlerime güvenmeliyim dostum. Kaslı bebek sana güveniyorum. Hazır mısın? Yapabilir misin dostum? Dostum yapar herhalde bak, yapabilecek gibi. Bak şu kasları gör. Lan popişine bile kas var lan işte baksana. Anam sıkıştım bak geçtim. Ay dostum kaslı bebek yapacağız. Hadi dostum anam zıpla. Harikası dostum. Aga kaslı bebek bayağı yüksek zıplıyor galiba. Oğlum kaslar şişmiyor mu lan yoksa helyum mu dolu dostum? Bunların helyum kaslar beni uçuruyor arkadaşlar. Zıpla. Hadi dostum böyle lan hava makinesi mi şişirdiniz oğlum kasları hop. Hop dostum koş dostum koş. Arkadaşlar kas dev kaslı birden kaçacağım dostum hadi. Gel buraya dev kaslı gel buraya. Dev kaslı gördün beni. Dostum dev kaslı çabuk uçacak. Ben hala gördüm beni görme beni görme koş koş beni görme. Beni görme dostum beni görme koş. Ay gördü vallahi gördü. Nerede gördü tamam görmez ben. Lan oğlum kostümü değiştirdim o kadar. Hiçbir işe yaramadı dostum. Dostum bunun için kostüm değiştirdim. Oo geliyor ağır ağır geliyor ağır başlıyor. <laughs> Dostum hadi zıpla. Anam zıpladım. Ay iki resmi. Ah tam kafasına zıpladım. O tam şu an tek atladım arkadaşlar. O beni kaçtım zannediyor dostum. Koş dostum koş koş. Arkadaşlar tam o şu an beni kaçtım zannediyor koş. Tam peşinden gelmiyor arkadaşlar. Oh tam yırttık. Oh be. Dostum bu kostüm şu işe yaradı galiba. Vallahi işe yaradı. Vallahi eski kostüm olsa beni 10 kere yakalardı ama şu an arkadaşlar bu yeni kaslı bebek arkadaşlar şu an iş yapıyor. Haydi dostum hadi. Bak diğer kaslı bebekler gibi seni kaçmaya gerekiyor dostum koş. Koş dostum koş harikasın devam et. Lan sığamıyorum. Lan sığdım ah tam sığdım. Lan çık buradan kaslı benim işimi zorlaştırıyorsun. Çık buradan. Koş dostum koş. Dostum kaslı bebek hadi yapacağız. Biz bu hapishaneden kaçarız. Arkadaşlar şu an bayağı kaslarıma güveniyorum. Hadi dostum. Allah düştü başına lan kürek yok muydu? Tamam kürek yok dostum koş. Hadi dostum zıpla. Kaslarına güven dostum. O kaslarla sen kaçarsın. Aslında polis hatta kasları çıkarsam yok kalsın ya. Kaslar güzelmiş ya. Dostum acayip kaslı harikayım. Acayip güçlüyüm. Oyundan güçlü benim. Bastı tuşa. Bastı tuşa ne oldu? Tamam kayalar çıktı tekrar. Zıpla. Geri zıpla dostum. Geri zıpla harika. Tekrar zıpla harika. Devam et. Arkadaşlar şu an bu kaslar. Bu kaslar acayip bir şey zıplatıyor arkadaşlar beni. Baksanıza şuna. Resmen bu kasların hiç gerçi helyum falan doyurmuşlar. Çok uçuyor bu resmen lan. Apo ses geliyor. Lan kası. Korkmuyorum benim kaslarım var. Korkmak benim kaslarım var dostum. Niye korkayım benim kaslarım var. Korkmuyorum. Haha korkmuyorum. Koş dostum koş çabuk koş kaya gelmesin. Geliyor lan geliyor. Oğlum kaslar seni nasıl o kayayı kırarım. Bam bam kaslarla kırarım ha. Ay dostum koş dostum koş. Dostum koş kaslarımı görüyorum dostum koş çabuk. Dostum kaya gelmiyor lan. Kaya senin göğüs kaslarımı kırarım lan. Kıramam dostum şuna baksana. Aslında göğüs kaslarımı bam bam diye kırarım ha. <laughs> Ay dostum hadi. Dostum zıpla dostum. Lan tırmanamıyor lan. O kaslarını kendim görmüyorum ki. Valla göğüs kaslarımı kendim görüyorum. Dostum o kaslı bir anda yukarıdan geldi. Lan barfix çekiyor herhalde bu dostum gelme. Dostum gelme. Oğlum kaslı gardiyan. Oo gardiyan bile acayip kaslı. Şuna bak lan.
Dostum bu acayip kas lan. Oha bu benim var ağzımın. Oğlum ben de kaslıyım, bunu dövebilirim aslında. Yok oğlum dövemem. Vallahi geçen aşağı kaslı arkadaşlar. Koş dostum koş. Kaslı gelme dostum. Dostum zıpla. Oh tamam arkadaşlar atlattım. Oh be. Vallahi şu an zar zor atlattım arkadaş. O kaslar benim paramparça eder ha böyle. Vallahi benden kaslı bazı. Ben kaslı bebeğim arkadaş. O kaslı adam ya. Kaslı gardiyan. Dostum ben kaslı gardiyan nasıl yeneyim dostum? Ben şu an ne yapacağım? Bas çabuk tuşa bastık. Çıkartıyor beni yukarı. Hop kasları görüyor musun? Dostum şu kasları görüyor musun? Bak. Şu kaslara bak dostum. Şu kaslara bak dostum. Şu kaslara bak. Ama geldik lan. O geldik buraya. Burada ne yapacağım dostum? Obo. Ver bakayım bu enerji içi. Dostum kaslarım için arkadaşlar bu enerji içi içeride herkes kası olur. Anam zıplayamadım. Ana aşağı düşüyorum. Zıpla dostum zıpla hadi. Kaslara güven dostum. Dostum kaslarına güven. Yapacağız bu kasları yaparız. Biz bu kasları her şeyi başarırız. Haydi dostum hadi. Dev kaslı beni seni yeneceğim dostum. Haydi dostum zıpla. Haydi dostum bir kez daha. Dostum süper hızlı gidiyoruz. Hadi dostum koş beyler. Arkadaşlar şu an süper gidiyorum dostum. Bu kaslara şu an süper güçlüyüm. Dostum hiçbir şey beni durduramaz dostum hadi. Yaparım. Oo, harikasın. Kaslarına güven dostum. Dostum hayat felsefemiz bu arkadaşlar bundan sonra. Bizim hayat felsefemiz ulan tırman bekle şöyle zıplayayım. Lan tırmanamıyorum. Tırman. Arka, lan tırmanamıyorum harbiden. Aa, tırmanıyorum. Arka hayat felsefemiz bundan sonra şu. Kaslara güven, hayatı yaşa. İşte bu. Haydi dostum. Kaslara güveniyoruz dostum. Kaslarımıza güven. Oğlum bir sürü para varmış ya burada. Aa, ilk defa burası açık. Ana ilk defa burası açık lan. Aa bu ne? Akıllıca seç dostum. Arkadaşlar ben burayı daha önce seçmiştim bak ama sizce bir kez yapayım dostum. Like atanlar için sola, abone olanlar için sağa gideceğim arkadaşlar. Ben abone olduğunuzu düşünüyorum, o yüzden sağa gidiyorum. Haydi dostum koş. Koş dostum koş. Acayip biz oğlum biz kaslı da kaslısın dostum da kaslı bebek seni. Şu an sağdan gidiyorum dostum. Lan bir kez daha sağ yaptık. Ne oluyor? Nereye dönüyoruz? Dostum ben yine garip garip yerlere gitmeye başladım ha. Dostum acayip kasım. Şu popişler, popişte bile kas var. <laughs> İki tane popiş kası var dostum. <laughs> Çok tatlı olmuş ya. Haydi dostum koşalım. Nereye geldik biz? Apo geldik lan çıkış lan. Abone olanlar doğru bildiniz dostum. Haydi dostum zıpla zıpla. Bir kez daha dostum. Bir kez daha harikası. Tekrar zıpla. Bir kez daha hadi. Süpersin yaptık. Oh tam başardık dostum. Bir kez daha dostum. Arkadaşlar süper gidiyorum dostum. Bu şekilde süper gittik. Hadi dostum. Pekala. Şu anda bir kez daha zıpla harikası. Bir kez daha zıpla. Tekrar anam aşağı düştüm. Dostum öyle yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bir kez daha anam zıplası aşağı düşme. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Arka kaslar biraz güçlü olsa kadar bir aşağı çekiyor dostlarım. Anam sakın düşme. Zıpla hadi. Tam güzelsin. Bir kez daha zıpla süpersin arkadaşlar. Şu an kaslarla kaç çıkmak çok zor bu demirleri. Dostum bunlar Barfix gibi düşün. Lan zıplayamıyorum ki şu an. Bekle şöyle. Dostlarım bunu Barfix gibi düşünüyorsunuz. Barfix'ten böyle yukarı çekiyor arkadaşlar. Dostum sen ne yaparsan yaptık mı burada? Konuşa hoş yapışı vardı. Hadi dostum. Hadi hadi. Şu an kapatacağım. Bir tane kapattım. Adam. Ayaklarım kırıldı ya. Çok yüksekten atladım arkadaşlar. Ben oraya şey çubuk zannediyordum ha. Ben böyleymiş. Dostum hadi yapacağım. Bastı bir tane. Zıpla harikası dostum. Tekrar bir kez daha zıpla süpersin dostum. Dostum kasları güveniyor muyuz hala? Güveniyoruz dostum. Dostum ben kasları güveniyorum baya. Zıpla. Haydi dostum. Bir kez daha zıpla. Süper tekrar zıpla. Bas tuşa. Bastık zıpla. Tekrar zıpla. Dostum bir kez arkadaşlar burada eğer bir karakter beni yakalarsa kaslarım gidebilir diye düşünüyorum galiba. Eski öyleydi arkadaşlar. Vallahi bir karakter bizi yakalayınca arkadaşlar kaslarımız tamamen gidiyordu galiba. Yanlış hatırlamıyor olsam eğer.
Yanlış hatırlıyor olabilirim. Haydi tekrar bir kez daha. Dostum eğer arkadaşlar bir karakter mesela şu şef ya da robot arkadaşlar beni yakalarsa bu kaslar gidebilir. O yüzden dikkat etmeliyim dostum. Eğer ölmezsem arkadaşlar bu kasları koruyabilirim. Koza dostum zıpla. Haydi dostum hadi. Demek ki oraya zıplayacağım hadi. Dostum harikası olsun. Kasları görüyorum. Dostum ya, of şu kasları görüyorum ki gerçekten acayip kaslar. Oğlum bacaklarımda bile kas var. Her tarafında kas var dostum. Lan suratımda bile kas var. Surat kası. Dostum oğlum buraya. <laughs> Dostum zıpla. Hayır zıpla. <laughs> Oğlum önce daha yüksekti. Bunları küçültmüşler herhalde. Dostum zıpla. Haydi dostum hadi yapacağız. Kaslı bebek gücünü göster hadi. Tın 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 tın. Kaslı bebek ye yok. Tın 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 tın. Kaslı bebek tın tın tın. Kaslı bebek. Allah gidiyorum lan, nereye gittim? Tırman dostum lan tırman. Oğlum çok kaslı olmuş ya. Yamuk yumuk yerden tırmanıyor bak. Göğsüme karşı göğüslere kasları göre o yüzden yamuk yumuk yerden zıplıyor. Ay dostum uçuyoruz. Aa kaslı bebek uçuyor. Yapar mısın lan, yaptı mı? Yapamadı dostum, bekle. Bir kez daha dostum, bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha. Hadi of tam başardık dostum, oh be. Dostum kaslarıma güveniyorum dostum. Kaslarım süper kasları var, zıpla. Ay dostum o bu ne? Dostum bu ne böyle? Dostum şef sen nereye kas ya oğlum? Oğlum şef artık sağlıklı yemekler mi yapıyorsunuz? Kas olsun sağlıklı yemekler yapıyor arkadaşlar bu şef. Koş dostum koş o silahı almalıyım dostum, çabuk ol. Dostum çabuk. Oğlum kaslı hala geliyor. Dostum sen niye bu kadar kaslısın hala? Hayır dostum ver çabuk şunu. Verdik. Sık şuna. Sık bir kez daha. Dostum sık şu kaslarını. Harikasın hemen sık kaslarını. Oğlum sıkıştır sıkıştır vallahi sıkıştırırım. Haydi çekiyorum şu an combo yapacaklar arkadaşlar. Kaslarına doğru sık dostum. Dostum surata doğru sıksam acaba? Lan surata sık. Surata lan kaslarına işlemiyor. Surata sıkmamız lazım arkadaşlar. Suratına kas yok dostum bunun. Hep göğsüne kas var. Vur şuna vur. Vurduk. Oo patlattım dostum işte bu. Oğlum acayip kasım ben demiştim arkadaşlar size. Aa bu ne lan? Aa kaydırak mı? Aa dostum kaydırak. Oğlum baksana bir kaslı bir sürü şey var lan burada. Dostum her şey kaslı. Anam ne oluyor, aşağı gidiyorum. Anam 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 anam. Anam anam koşuyorum lan, düşüyorum ki ben size koşuyorum, ne oluyor? Allah düşüyorum. Aa uçtum lan. Arkadaşlar uçtum. Vallahi süper bekle hala hız bitmesi bekle şöyle yapacağım. Tırman. Oho. Arkadaş süper güç geldi işte bu. Dostum süper güç hadi işe yarayacaksın dostum. Haydi dostum hadi süper güce güven. Anam anam kesin tamam. Bakayım bir tane kasım kesildi galiba. Yok kaslarım kesiyor tamam. Haydi dostum uçuyoruz okuyorum. Uçuyorum dostum lazerleri. Oğlum lazerler benim kaslarımı işlemez ki. Kaslarım gücü. Oğlum bir tanesi durmuş lan burada. Tamam bekle kıramıyoruz, işimize gelir. Hadi hop. Hoppa. Lan oğlum hızım gitti ya. Of be. Keşke biraz daha hızlı olsaydım arkadaşlar. Oo burada yola çık bekle zıplayacağız tamam. Anam. Yüksek zıpla bekle ne oldu bekle. Zıpla anam. Anam tekrar başlayalım bekle. Bekle anam. Anam tekrar başlayalım tamam olsun. Lan geldi. Oğlum dur daha içeri girmemişim lan kaslı bekle. Bu ne oğlum? Oğlum ben size dev demedim ben size. Sık şuraya sık. Oğlum şuraya sıkmam gerekiyor aşağı kamerayı böyle alacağım. Yapacak bir şey yok. Oğlum o kadar kaslı kendimi görüyorum. Lan sık şuraya oğlum sık şuraya. Lan bu her taraf kas olamaz oğlum. Oğlum her tarafı sıkıyorum. Bam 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 diye sıkıyorum arkadaşlar. Oğlum bu kas ne bu dev. Bu direkt dev kaslı peri. Vallahi direkt açıklaması var arkadaşlar. Kaslı bas değil bu kadar. Bu direkt dev lan dev. Oğlum dev gibi. Lan gelme gel. Anam anam yüksek zıplayabiliyor Biliyormuş ben. Aha dostum sıçratabiliyorum. Bam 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 bam. Vuruşunuz aa yükseldi mi kafası karışıyor bak. Sıfırdan sık kez. Bam. Vuruyorum dostum acayip sıkıyorum şu an. Bam bam yeni surata vurdum. Bam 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 bam. Surata bam bam patlıyor mu? Patlar artık ay yok oldu. Dostum kaslarım ateşi. Anam ışınlanım yandı. Ne oldu lan? Ödüm koptu lan. Yeminle ödüm koptu. Dostum buraya kadar geldim. Bu ne lan? Çıkıştı arkadaşlar, burası çıkışı mı acaba? Çıktım burada. Aa, çıktım. Özgürüm. Dostum dev kas bebek artık özgür yaşasın. Arkadaşlar umutsuz giden video arkadaşlar. Size diyorum bu tarz daha fazla video için like abone olmayı arkadaşlar. Burada dans ediyorum çünkü kaslarım dolayı arkadaşlar dans edemiyorum. Ama umarım size giden video arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve dostum hadi yapıyoruz. Bu son 33 metre sonra kaç. Bye bye.